Emrullah kanka eyvallah, çok iyi oynadım vallahi. Bakalım bir daha. 4-20 çok iyi kanka. Çok iyi ya. Böyle bir oyuncu görmedim hayatımda ben. Saldır saldır, ben gelirim. Güzel, bu öldü. Hasarı gördünüz mü gençler? Yok oldu bak, gözükmedi bile. An, araba geliyor, araba geliyor gençler. Güzel. Güzel dojladık. Güzel dojladık. Ölüyordum. Vallahi ölecektim, o çarpaydı. Evet gençler, bugün sizlerle beraber XP koridorunda Roger oynayacağız. Öbür kahramanlara nazaran XP koridorunda Roger pek iyi değil. Bu arada milyon kaçırdım videoya giriş yaparken ama sıkıntı yok. XP koridorunda rahat takılacağımızı düşünüyorum ben. Şu Terizla biraz sıkıntı. Terizla biliyorsunuz güçlü. Şeylerden sonra, sezondan sonra ne olduğunu bilmiyorum ama güncellemede neler geldi, yeni yamada güçlü mü, zayıflatıldı mı? Onu bilmiyorum da eskiden bayağı güçlüydü Terizla. XP koridorunda adamı rahat bırakmıyordu yani. Ama Roger da güçlü diye biliyorum. Roger'a da bir sürü şeyler geldi ama adam bayağı güçlü şu anda, bir saniye. Bizim içimizden geçecek. Ama şeyi basması iyi oldu, misillemeyi. Benim şey uzaktan vurup hasar çıkartmam lazım. Yakından da ilamla gireceğim birazdan ama çok fazla vuruyor hasar ya. Yenilemeyi de çıkarttık. Uzaktan oynamamız lazım. Bu el bir zorlayacak gibi duruyor XP koridoru. Yin alabilirdim bunun karşısına. Çok rahat Yin'le ben alabileceğimi düşünüyorum Terizla'yı. İlk şeyini harcamışken hemen hızlıdan girelim. Ölür müyüz? Ölmeyiz, tamam. Oha, bir dakika. Karşıda Helkurt var. Bana mı geliyor? Tamam. Mid'deymiş diyecektim. Mid geldi. Mid geldi, kötü oldu. Ama alırız ya, sıkıntı yok. Karşımızdaki Terizla oyun başı güçlü olacak ama oyun sonu her zamanki gibi. Tank çıktığı için hasar çıksa da bir şey yarayacağını düşünmüyorum. Oyun sonu Terizla iş yapmıyor çünkü. Ama bayağı farm kaybettik. Videoya başlangıç yaparken bir tane milyonum gitti. Bir de öldük üstüne. Büyük ihtimal kaplumbağayı alacak adamlar. Kaplumbağaya destek gitmem lazım. Son vuruşu atmayı da unuttuk. Çok güzel. Bir bakalım mid lane'de ne oluyor. 3 kişiler şu anda. Terizla da orada. Büyük ihtimal aşağı doğru geliyordur. Dedim. Terizla'ya biraz hasar vurmak çok sıkıntı ya. Terizla bayağı güçlü oyun başında. Güzel. Ölür müyüz? Tamam, adam şeyi kaçırdı. Benim akses şeyle, ultiyle buradan çıkmam lazım. Milyon öldü mü? Yine mi farm gitti? Yok, gitmemiş bu sefer, tamam, sıkıntı yok. Biraz zorlanacağız gibi duruyor. Oyun sonuna doğru büyük ihtimal oynamaya başlarız gençler. Şu anda biraz sıkıntı. Şu Helkurt yukarıda az canla geziyor. Onu alabilirim. Tabii çıkmadıysa lane'den. İlamı basıp girersem ikisini de indiririm yüksek ihtimal ama orman hedefim. Onu da alırız. Onu da alırız. Bir saniye acele etmeyin. Çıktı mı buradan? Çıkmış. Kötü oldu. Nereye gitti bilmiyorum. Büyük ihtimal aşağı buff tarafına gitti. Mavi tarafına.
Layla amacın ne demiş? Ölüyor herhalde adam. Layla her zamanki gibi. Laylalar her zamanki gibi aynı. Ben aşağıya kaçıyorum gençler. Bunlar biraz kötü oynuyor. Biz bu oyunu oyun sonuna doğru taşımamız lazım. Ormanı düşürdük. Terizla düşmedi daha. Terizla sıkıntı bizim için. Benim ilamım var. Roger'la ilan mı olur diyenlere inat bu eli kazanacağım. Çok rahat bir şekilde hem de görürsünüz oyun sonuna doğru. Şimdi şu Terizla sıkıntı bizim için. Terizla oyun başında çok güçlü olan bir karakter. Bir de 3 kişi geliyorlar ayrıyetten. Beni bayağı bir darlayacaklar. Önden milyonu alıyor ADC. ADC niye burada onu da anlamadım. Büyük ihtimal aşağıda ben oynuyorum diye buraya geldiler. Chu da bana desteğe geldi. Teşekkürler Chu. Bana gelir mi acaba diyeceğim. ADC'ye gitmiş. Lane değiştirdi bunlar. Mia ölmek istiyor. Mia'yı yakalayacağım şimdi ben. Ama ahan araba geliyor. Araba geliyor gençler. Güzel. Güzel dojladık. Güzel dojladık. Huh. Ölüyordum. Vallahi ölecektim, o çarpaydı. Şu ADC ölür. Ultisi de yok. Hızlıdan girelim. An. Heh, tamam çıktık. Çıktık çıktık, sıkıntı yok. Şu şey de öldür. Valir desteklerse diyecektim. Elkurt atladı. Valir destekle Valir. Adamsın Valir. Niye hepimiz bu lane'deyiz acaba? Onu sorabilir miyim? Niye hepimiz bu lane'de oynuyoruz? Aha. Nasıl oğlum lan? Yine atmadan öldüm. Geleceğini tahmin etmedim gençler. Valir falan var ya, Chu var. Nasıl geliyor ben de bilmiyorum. Girmemesi lazım normalde o araya. Chu biraz daha önde olsaydı girmezdi büyük ihtimal. Chu ulti atsaydı o adam ölürdü. Valir iyi oynuyor gençler. Valir'le birlikte biz bu oyunu kazanırız. Varil. Varil'le birlikte biz bu oyunu kazanırız, evet. Yavaştan devam edelim lane'i açmaya. ADC aşağıya geldi öldü. Büyük ihtimal yukarı geçti o. Bir de 4K altın kasmış karşı ADC, o sıkıntı. Layla 1-5. Her zamanki gibi. Layla'lar hep aynı. Hiçbir zaman değişmedi. Güzel oyun dönecek gibi duruyor bu el. Kaybetmeyeceğimizi düşünüyorum. Üst taraf biraz sıkıntı. Üst tarafı çok fazla açıyorlar Layla yüzünden. Ya orman. Kardeşim git lane'ini şeyin buff'ını kes. Bana bulaşma. Aha öldük galiba. Öldük mü? Orman geleydi öldürdük. Orman geleydi moko koydu. Geliyor. Gel buraya gel gel. Kaçıp durma gel. Tipine osurdum gel. Terizla da sıkıntı ya. Beni darlıyorlar gençler. Bir tek ben oynadığım için takımda. Şu an 2-2 gidiyor. Geri kalan herkes 1-6. ADC feedliyor zaten. Yok kanka. Orman beni salmıyor. Ben altın koridoruna mı gitsem acaba ya? Ben altın koridoruna gidiyorum gençler. XP koridoru olmayacak gibi duruyor. Ya da devam mı XP'den bilmiyorum şu anda. Çok kararsızım. Karşı orman iyi oynamıyor. Sadece ADC yüzünden kaybediyoruz şu anda. Biraz oyun başı düşüğüm. Oyun sonuna doğru daha güçlü olacağım Roger'la. Normalde ormana gittiğinizde Roger'la oyun başında daha güçlü olursunuz. Oyun sonuna doğru şey olur.
Biraz daha pasif kalırsınız. Aktif olamazsınız. Ama oyun sonuna doğru ben daha güçlü olacağım. Çünkü ben ADC çıkıyorum. Oyun sonunda Roger inanılmaz güçlü olacak ama oyun sonuna kadar dayanabilecekler mi? Sıkıntı orada. Zaten yenilirsem bu videoyu görmezsiniz de. Kesin bana geliyor. Gelmiyormuş, tamam. Ben şuradaki lane'den açayım şu kuleyi de. Tek kulemiz bu arada bu açılan büyük ihtimal. Açılırsa tabii. Ayrıyetten o da var. Açılırsa. Açtım, tamamdır. Şu kuleyi seriden açıp milyonlara girişeceğim. Farm kasmaya oynayacağım ben. Takım zaten rezalet. Şu sol üst kuleyi hala tutmuyorlar. Ben onu anlamıyorum. Bizim ADC ne yapıyor? Feedliyor galiba bizim ADC. Ama bu eli alacağız biz. Feedleyen ADC ile bu eli alma taraftarıyım. Şu adam kaçıyor, tamamdır. İlamı basmasaydım alırdım. İlamı basmasaydım öldürdü büyük ihtimalle. Geliyor üstüme doğru bak. Çu. Çu çu. Hadi oğlum. Şunu yakala artık da. Yok kanka, şunu alalım hızlıdan da. Aradan çıksın şu. Yok kanka, burası bayağı zorlayacak bizi. Ben üst lane'e gidiyorum şimdi. Buraya doldu herkes. Benim farm kasmam lazım gençler. Bizim orman zaten mal. Hiç onu söylemiyorum bile. Ben orman olsam ama ADC feedliyor. Bütün sorun ADC'de. Bizim Valir mid lane'i tutarsa bu el kazanılır. Biraz sadece oyunu uzatmamız gerekiyor bizim. Oyunu uzatırsalar ben bu eli taşırım tek başıma. Bizim ADC feedliyor. Ben haritadan izliyorum onu. Şu anda benim iki item daha çıkmam lazım. Ondan sonrası kolay da biraz zor gibi gözüküyor. Şöyle hemen şu kuleyi de indirelim. Ben kule açmaya oynuyorum gençler. Bu oyunu kule kazandırır. Kill değil, unutmayın. Evet, Johnson geliyor. Çok güzel. Göremiyorum. Daha da güzel. Yanlış yere çarptı. O da güzel. Hepsi güzel bu ara. Hoppala, öldük büyük ihtimalle. Şimdi karşıya bir göz atalım. 10'a 1 ADC gidiyor. Çok güzel. 8'e 3 karşıdaki orman. 8'e 3 sıkıntı yok. Altınlara aynı kasmışız karşıdaki ormanla. Geri kalanlarda sıkıntı yok. Bir tek ADC sıkıntı. Karşıdaki Mia çok fazla kasmış. O durumda yapacağımız bir şey yok. Bakın mid lane'de alırsınız onu. Geldim diyecektim. Aldınız. Helal olsun. Şükürler olsun. Helal olsun bir de. Ben şuradan biraz daha kasmaya bakıyorum. 200 lira para geldi. Orman. Yarım saattir gelmiyorsun kanka. Yarım saattir buff orada duruyor. Şimdi mi alacağını tuttu yani? Şaka gibisin. Bu arada Johnson geliyor. Johnson geliyor, evet.
Çok iyi sıyrıldık. İkinci şey yapışım bu adamı. Aradan çok iyi çıkıyorum ha. İki kere çıktım bu arada. 3, çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncü de çarpar demişler. İnşallah çarpmaz üçüncü de. Şu Akdeniz'i alalım. Sonra da mid lane'deki adamları öldürmeye bakalım. Şu büyücüyü öldürebilirim ben. Büyücü aradan çıkar, büyücü aradan çıkar. Büyücü aradan çıkar. Bu da gider. Bu da gider. Nasıl öldüm lan? Alırsınız onları. Johnson'ı da alırsınız. Hadi kanka. Güzel. Mia denen adama dikkat etmemiz lazım. 12'ye 2 gidiyor adam, 8K altın kasmış. Bizim ADC sağ olsun. 2'ye 12 gidiyor. 2'ye 12 ne kanka ya? Gözün kapalı oynasan daha az ölürsün ya. Yani bu ne yapıyor aga ya? Vallahi bildiğin direkt fidleme. Fidlenzi. Bot oynuyor büyük ihtimal bu adam. Bot bile daha iyi oynar da o ayrı. Öldü büyük ihtimal Gus. Kankacım sen onu kesecek şey demişsin ya Allah için. Gel hadi. Ben öldürebilir miyim? Yok kanka, ben de öldüremem. Vazgeçtim. Canı çok hızlı yenilendi. Kankacım adamın altına hayvan gibi. Tabi tekler. Ay senin el kurt. Tam yerinde atıyorsun şunu, göremiyorum ya. Tamam, sıkıntı yok. Şu lane'deki milyonları alalım da kule gitmesin. Son bir tane daha. Son bir tane daha. Son bir tane daha item çıkmam lazım benim. Ondan sonra inşallah güçleneceğiz. Ormanı alacağım mı? Neyse bu Mia alacak gibi duruyor ormanı. Ben alayım şunu hızlıdan. Tamam, Lord da gitti. ADC'miz de yok. Çok güzel. Benim ADC çıkmam iyi de. Yapacağımız bir şey yok gençler. ADC'miz yok. 4 kişi oyun kazanacağız. Başka nereden gelecek zaten o Lord? Başka nereden gelebilir ki? Mia denen it şey yapıyor. Allah, dur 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 dur. Güzel güzel. Daha demin adamın içinden geçtim tek başıma. Şu anda bunu oyuna alırım ben kanka. Ben bu Mia'yı aldıysam oyunu da çok rahat bir şekilde alırız. Bu Lord'u da hızlıdan öldürelim. Ama beni tabii ki de darlayacaklar. Beni darlamadan oyunu bırakırlar mı? Hayır. Güzel, öldüm. Az daha beni destekleseler biz bu oyunu alırız. Ben alırım yani daha doğrusu. ADC'nin bir şey yaptığı yok. Umutsuzluğu çıktıktan sonra bu oyun bizim. Zırh delmem yok. Mia'nın zırh alacağını düşünmüyorum. Zırh alacak kim var o karşı takımda? Terizla. Bir de şeye de almayacağız. Johnson. Terizla Johnson'dan uzak duracağız. Çünkü zırh delmem yok gençler. Belki son item olarak zırh delme çıkılabilir. Duruma bağlı olarak değiştiririm umutsuzluk yerine. Baktım Mia çok pasif kaldı. Kalacağını zannetmiyorum ki oyun sonu ADC'ler pasif kalmaz. Benim gibi, ben de ADC'yim şu anda bir nevi. Layla ADC olarak saymadığımıza göre.
Daha demin İlham sayesinde aldım ama onun ilhamı olduğunda ben alamam mesela. Çok güçlü kalır. Görünmezlik olmasa alırım da görünmezlik olduğu için çok güçlü kalıyor gençler. Görünmezlik olduğu için çok güçlü kalıyor Mia bana karşı. O yüzden bir nevi sıkıntı yaratıyor benim için. Benim şu anda öldüremeyeceğim çok az kişi var karşıda. Sadece Johnson'la Terizla sıkıntı yapabilir. Ay senin. Bu ne ya? 7 Deniz çarptı galiba bana. Arada öyle oluyor. Hadi kanka ulti at. Güzel, tamam, Mia öldü. Bizim Mia'yı oynamamız lazım. Bir de lane tutmamız lazım. Öldük galiba. Çok güzel kanka ya. Nasıl hiç görmedim ben adamı. Ne ara çarptın? Geri çekil ya, geri çekil. Lord'u alacaklar kanka. Geri çekilsem ne yazar? Bize şu anda... Abicim sen ne yapıyorsun burada ya? Gel gel. Gel gel. Ben senin bir içinden geçeyim gel. Sen de öl. Bunda şey var zırhında. Bunu şu şekil alabilirim. Bana hasar vermeden. Neyse milyona geçelim biz. Takımı da, Lord'u da aldık galiba. Çok güzel. Tamam, biz bu oyunu alacağız. Kafaya koyduk. Zırh delme mi çıksam diye düşünüyorum. Bence zırh delme büyük bir oranda daha fazla işimize yarar. Çünkü Johnson'a ve Terizla'ya vurmamak büyük bir zarar olur bizim için. Geri kalanlara vurabiliyoruz ama çok rahat bir şekilde. İtemler zaten manyak bir şey gençler. Çok fazla vuruyor bu itemler. Bakmayın siz. Bu ADC Roger acayip güçlü. Kimse fark etmiyor ama oyun sonu kimseyi affetmez yani. Mia Mia falan hiçbir şey bırakmaz. Şu aşağıdaki Umut denen Johnson'ı içinden geçeceğim şimdi. Tamamdır. Ben zırh delme çıkma taraftarı değilim gençler. Vurmayacağım, vazgeçtim. Zırh delme çıkmayacağım ben ya. Ben direkt full şey fokus. İtem, savunma itemi çıkmayan adamları oynayacağım. Tak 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 tak. Tertemiz. Ben burayı açar geçerim gençler. İyi izleyin şimdi beni. Kaç sıfırda ADC? İyi izleyin. Kaç sıfırda ADC? Kaç sıfırdan oyunu döndüreceğiz şimdi? Hayır ya. Kötü oldu. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Ben şu alt lane'den devam. Alt lane'den çaktırmadan ittirmem lazım gençler. 4 kişi, 4 kişi oynuyoruz ama 4 kişi kazanırız kankacığım. 4 kişi biz bu oyunu alırık. Allah. Allah'tan Johnson'ın eli kolu yok ha. Allah'tan Johnson'ın eli kolu yok. Saldır saldır, ben gelirim. Güzel, bu öldü. Hasarı gördünüz mü gençler? Yok oldu bak, gözükmedi bile. Size bundan bahsediyorum işte. Altın. Bu da ölür. Güzel. Çuğ çaldı ama o güzel. Bir sıkıntı yok. Bu sıkıntı, bu sıkıntı. Bunda şey var çünkü. Alır mıyız? Ayaz var. Bir de şey var tabii ki de. Yok yok, girme Çuğ. Girme girme girme. Girme kankacım, girme.
Girmecim girme. Söyleyemedim de korkudan. Şu adamı biraz yavaşlatsanız ben alırım onu da. Vadir oğlum azıcık vur. Kanka ben buna vuramam. Onda misilleme zırhı varsa ben ölürüm, ona vuramam maalesef. Benim şunlara vurmam lazım. Benim şunlara vurmam lazım. Aynı zamanda milyonu ittirip ileri gitmemiz lazım. Mia'nın nasıl yok olduğunu gördünüz mü gençler? Mia nasıl yok oldu? Ahan. Vexana var. Vexana uzaktan vuruyor, sıkıntı. Ben şu Lord'u hızlıdan alayım da. Bunlar alana kadar ben hızlıdan yok ederim Lord'u. Tek başıma. Canın nasıl dolduğuna bakın gençler. ADC işte. ADC Roger oyunun en iyisidir gençler. Tek başıma oyun taşı. Tek başıma demeyeyim de Chu'yla birlikte aldık oradaki adamların hepsini. İki kişi içinden geçtik adamların. Johnson'ın kolsuzluğu da tabii etken etti de. Çünkü bana vuracağına duvara vurdu adam. Ki her seferinde duvara vuruyor. Hiç daha bana vuramadı doğru düzgün. Bir kere vurdu sanırım mid lane'de, hatırladım şu anda. Şansa bala vurdu yani. Ben mid lane'e atladım, o sırada denk geldi. Ben şu üstteki milyonları alıyorum ki rahat edelim. Büyük milyonlar rahatlıkla şey yapsın. Bizim Chu'yu base'de darlıyorlar. Lord'u alacağını düşünüyor onlar. Mid lane'den kankacım neyi bekliyorsun? Saldırsana şuradan. Saldır da açalım şurayı ya. Johnson'la ölebilirler. Şurada şey var. Kankacım vur kuleye, vur kuleye. Kuleye vur, kuleye kuleye. O ne? Terizla. Terizla, Terizla. Tamam sakin kardeşim benim. Ben şuradan çıkayım kanka. Oh! Nasıl darlıyor, nasıl darlıyor ama. Ama nasıl darlıyor, nasıl darlıyor. Bir de alacağını düşünüyor. Beni deli ediyor. 2'de 2. 3'te 3 gelir mi? Doğa rüzgarı çıkmış. Doğa rüzgarı mıydı neydi? 3'te 3. Evet gençler. Ahan manyak gitti. Sıkıntı yok. Tamam oyun bizim ya. Gerisi önemli değil. Emrullah kanka eyvallah. Çok iyi oynadım vallahi. Bakalım bir daha. 4-20. Çok iyi kanka. Çok iyi ya. Böyle bir oyuncu görmedim hayatımda ben. Şu oyunu verirsiniz kanka. Çünkü karşıda ben varım. Haydi. Elinize sağlık. Çok iyi oyundu. İçlerinden geçtik, içlerinden.